Bu güzel ve anlamlı paneldeki konu Milli Mücadele döneminde Çorum'da basın ve edebiyat olacak. Şöyle gösterelim. Öncelikle ben bu hususa Çorum ve kültür, Çorum ve edebiyat ilişkisinden başlayarak bir girizgah yapmak istiyorum. Biliyorsunuz Çorum Karadeniz ile İç Anadolu arasında bir geçiş bölgesi olması nedeniyle çok katmanlı kültürel bir yapıya sahip. Hititler başta olmak üzere pek çok medeniyete ev sahipliği yapmış olması bölgenin düşünsel ve kültürel birikimini zenginleştirmiştir. Bu tarihsel süreklilik edebi anlatılarda da kendini göstermiştir. Çorum'da edebiyat denildiğinde ilk olarak sözlü edebiyat geleneği öne çıkar. Mani, ağıt, türkü, masallar yazılı kültürden önce halkın duygu ve düşüncelerini ifade etme biçimi olmuştur. Bu ürünler halkın gündelik yaşamını, acılarını ve sevinçlerini doğrudan yansıtan önemli kaynaklardır. Çorum ve çevresinde aşıklık geleneği edebiyatın sözlü biçimde yaşatılmasını sağlamıştır. Saz eşliğinde söylenen şiirler hem bireysel duyguları hem de toplumsal olayları konu alır. Bu yönüyle halk şairlerimiz sadece sanatçı değil, aynı zamanda toplumun sözcüsü konumundadır. Bir de türkülerimiz var biliyorsunuz. Türküler Çorum'daki edebi anlatımın en güçlü taşıyıcılarından biridir. Bu eserlerde hikaye anlatımı oldukça belirgindir. Aşk, ayrılık, gurbet ve ölüm gibi temalar sade ama etkileyici bir dil kullanılarak işlenir. Cumhuriyet dönemine geldiğimizde ise Çorum'da yazılı edebiyat ürünleri artmaya başlar. Şiir, hikaye, deneme türlerinde eser veren yerel şair ve yazarlar halk kültürünü modern edebiyatla buluşturmuştur. Bu eserlerde geleneksel temaların çağdaş anlatım biçimleriyle işlendiği görülür. Çorum'da edebiyat denildiği zaman yalnızca estetik bir alan değil, aynı zamanda toplumsal belleğin korunmasını sağlayan bir araç olduğunu söylememiz gerekir. Sözlü ve yazılı eserler geçmişte yaşanan olayların, geleneklerin ve değerlerin günümüze aktarılmasını da sağlar. Sözlü edebiyattan yazılı edebiyata uzanan bu süreç Anadolu'nun kültürel çeşitliliğini anlamak açısından da önemlidir. İkinci kısımda da size milli mücadele döneminde basın hayatından bahsetmek istiyorum. Özellikle burada şöyle bir yansı kullandım. Savaş sadece cephede kazanılmadı. Az önce değerli meslektaşım Hatice Hocam da bunu ifade etti. Cephe gerisinde de halkın birbiriyle dayanışması ve özellikle Fikret'in Sis şiirinde ifade ettiği iki önemli unsur vardır. Kalem ve kılıç der. Kılıç orduyu temsil eder, kalem ise o dönemin aydınlarını ve entelektüellerini temsil eder. Bu ikisi savaşların kazanılmasında iki önemli unsur olarak karşımıza çıkıyor.